Of, burası çocuk odası. Değerli bir şey yoktur ki burada.
Seni küçük hırsız, görürsün sen.
Anneciğim! Anneciğim! Aa! Aa, anneciğim! Aa, anneciğim! Nereye geldim ben böyle? Bu da ne? Anneciğim!
Sen de kimsin?
Aa!
Dur, kaçma!
Baba!
Baba! Baba! Baba! Baba!
Ne oluyor çocuklar?
Yavrum ne oldu?
Babacığım eve hırsız girdi. Çok korktum.
Aa!
Balkon kapısından kaçtı.
Tamam evladım, korkmayın, tamam. Tamam.
Makbuş çok korktuk.
Ya babacığım çok korkuyorum. Babacığım çok korkuyorum.
Tamam kızım, korkma.
Baba.
Bizim yaşlarımızda bir çocuktu.
Hı hı.
Çocuk mu?
Allah'ım sen yardım et. Bu yaştaki çocuklar da hırsızlık yapıyor. Ah.
Bir şey almamış ama. Siz hiç merak etmeyin, ben aşağı falan da kontrol edeyim.
Heh. Tamam.
Işığınız açık kalsın isterseniz.
Evet baba.
Korkmayın, bir daha gelmeye cesaret edemez.
Çocuklar, korkarsanız ben de sizinle kalayım.
Yok Makbuş. Nana zaten onu korkutup kaçırdı.
Korkuttu.
Uyandığımızda oyuncaklar havada uçuyordu.
Canım. Nana bizi bez bebek Kamil'le koruyor.
Evet, o yüzden içim çok rahat. Hadi yatın bakalım. Hadi, hadi yavrum. Hadi. Hadi. Korkmayın, tamam mı yavrum? Hadi.
Işık açık kalsın.
Tamam çitlenmeyeyim.
Emre.
Efendim.
Küçücük bir çocuğun hırsızlık yapmasına tuhaf değil mi?
Ya tamam artık düşünme bunları. Sonra korkunç rüyalar görürsün. Hadi yat.
Nanacığım beni koru. Nerede bu fotoğraf? Burada düşürmüş olmalıyım. Of ya yok işte yok. Acaba nereye koydum ben bu fotoğrafı?
Nerede ya nerede?
Yine mi sen?
Sen de nereden çıktın?
Ne arıyorsun burada?
Aa, ya bırak beni, ne yaptın bana? Ya bırak beni!
Baba!
Aa!
Baba yetiş!
Aa!
Baba!
Geldim.
Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim.
Sen çok oldun seni bacaksız seni.
Baba bak bu işte o çocuk.
Pek de gözü kara bir şey. Aynı gecede iki defa ha?
Şuna bak, kapıyı kilitlemiştim. Demek ki çok profesyonel bir hırsızsın küçük bey.
Bırak beni! Bu da ne? Ya ver onu bana, o benim!
Uslu dur bakalım ufaklık.
Yalvarırım ver onu bana, ne olur. O benim.
Ah be evladım, şu hale bak. Hiç mi utanmıyorsun bacak kadar boyunla hırsızlık yapmaya? Anan baban yok mu senin?
Yani nasıl cesaret anlamadım ben.
Kilitli kapıyı açtın ya, pes yani.
Oğlum nerede oturuyorsunuz siz? Konuşsana evladım. E, o zaman derdini polise anlat.
Ama polise mi vereceksin baba?
Başka ne yapacağım? Baksana çocuk konuşmuyor bile. Sorduklarımıza da yanıt vermiyor.
Ne olur amca beni polise vermeyin. Ben bir şey çalmadım.
Hı.
Evet, ilk önce bir şey çalmak için girmiştim. Ama ikincisine düşürdüğüm şeyi almak için geri geldim.
Neymiş o?
Elindeki fotoğraf.
Neden bu kadar önemli bu fotoğraf bir bakalım. Kim bunlar?
Annemle babam.
Bu küçük bebek de sen misin?
Evet.
E neredeler peki?
Bilmiyorum. O fotoğraf benim için çok önemli. Annem ve babamı bulmak için tek umudum o fotoğraf.
Nerede olduklarını biliyor musun?
Evladım sen nerede kalıyorsun? Kimin kimsen yok mu?
Adın ne senin?
Selim.
Selim oğlum. Nerede kalıyorsun sen? Annem baban neredeler?
Babamla annem ben bebekken beni muhterem nineye bırakıp çalışmak için Fransa'ya gitmişler. Elimde tek kalan bu fotoğraf.
Şimdi muhterem nine mi bakıyor sana?
Hayır, o ölmüş. Beni de yetiştirme yurduna yerleştirmişler. Ama ben annemi babamı bulabilmek için durmadan yurtlardan kaçıyorum. Şimdi yine kaçtım.
Ve hırsızlık yaparak geçiniyorsun öyle mi?
İlk defa bir eve girdim ben. Çaldığım parayla Fransa'ya gidip annem ve babamı bulacaktım.
Tövbe estağfurullah. Ne hayatlar var görüyor musunuz?
Hı hı.
Bak Selim, Fransa'ya gidip onları bulman imkansız. Orası kocaman bir ülke. Hem elinde sadece bu fotoğraf var. Seni tekrar yurda götüreceğim ve hırsızlık yapmayacaksın, anlaştık mı?
Yalvarırım beni yurda götürmeyin. Annem ve babamı bulmak zorundayım.
O halde polise başvurmak zorundayım.
Ne olur yalvarırım beni polise teslim etmeyin. Ben hırsız değilim ne olur. Baba.
Yağmur bir dakika.
Of, ne yapacağımı şaşırdım kaldım.
Bence birkaç gün burada kalsın.
Hı?
Ailesine ulaşmanın yollarını arayalım. Eğer bir şey yapamazsak yurda tekrar geri götürürüz.
Ya iyi de Nana nasıl bulacağız? Elimizde sihirli bir küre var sanki.
Belki de var.
Nana hayal kurma. Elimizde bir bu fotoğraf var. Bir de ailesinin Fransa'da olduğunu biliyoruz. Nasıl buluruz? Nana bir dakika gelir misin? Bak Nana, ailesini bulmamız imkansız. Sonra başımız belaya da girebilir. Sonuçta çocuk devlete ait bir yurtta kalıyormuş. Hem boş yere umuda kapılırsa daha çok üzülür.
Lütfen Hakan, bana birkaç gün ver. Kafamda bir şeyler var.
Peki ama...
Polisi aradınız değil mi? Ne olur beni polise vermeyin.
Sakin ol, sakin ol.
Oğlum gel, sakin ol.
Gelenler simgedir.
Tamam, polis falan gelmedi, merak etme.
Ben...
Gelin arkadaşlar, gelin. Öğrenci temsilcisi adayı Özge Selçuk'un gerçek yüzünü bu filmde göreceksiniz. Gelin. Ne tür yalanlar söylediğini ve sizlerle ilgili gerçek duygularını öğreneceksiniz. Ben ve ekibim müthiş bir araştırmacı gazetecilik örneği olan bu çalışmayı büyük tehlikeleri göze alarak hazırladık. Az sonra beş A sınıfında gösterimde.
Eminim kocaman bir saçmalıktır.
Evet.
Benim hiçbir şeyden korkum yok.
Eh, tabii.
Emre, bu bir çamur atma kampanyası olmasın sakın.
Olur mu öğretmenim? Ben de kendi yöntemimle çalışıyorum. Tamamen gerçeklere dayanan bir film.
Öyle mi? Ben de merak ettim şimdi.
Emre Bey, gör bakalım kim kazanıyor.
Kesin sen kazanacaksın Boncuk'um. Amma da yakışıklı çıkmışım ha.
Tabii ki ben kazanacağım. Başka kim kazanabilir?
Çeneni. Kesin sen kazanacaksın.
<laughs> Unutma ama oyunu bana vereceksin, tamam mı?
Bayağı masraf ettik ama değdi Boncuk.
Evet. Ama bu sersemleri etkilemek için başka çaremiz yoktu. Yine de giden paraları harcıyorum.
Şuna bak ya, sersem diyor şuna bak.
Ne yapıyor ya?
Yüzümüze sersem dedi.
O parayı kendime harcasaydım neler alırdım düşünsene. Bu şapşallara vermek ne kadar da acı.
Vallahi ne diyeceğimi bilemiyorum.
Şapşal ha? Görürsün sen şapşalı. Hele bir seçilim, öyle kurallar getireceğim ki hepsini muma çevireceğim.
Şeyler Oyumu vermeyeceğim ona.
Sen yaparsın Boncuk'um.
Evet, neler neler demiş ya. Nasıl böyle şeyler yapabilir?
Evet, ya.
İnsan böyle şeyler diyebilir. Bu yaptığın çok ayıp Özge.
Yok, yok. Yani gerçekten bunlar biz değiliz.
Utandın
Ya bunlar fotomontaj.
Yok, değiliz.
Bu kız ben değilim.
Ya buna kediler bile inanmaz Özge. Boşuna çırpınma. Gerçek yüzünü herkes gördü. Adaylıktan çekil artık.
Özgeciğim, ne diyeceğimi bilemiyorum. Beni büyük bir hayal kırıklığına uğrattın.
Nasıl bize hakaret etti?
İnanın biz değiliz.
Bize şapşal dedi. Utanmadı hiç.
Ya bize şapşal dedi.
İnanamıyorum ya.
Çok Arkadaşlar inanın bize ne olur ya.
Nasıl inandık ona?
Arkadaşlar bir dakika. Eğer ben seçilirsem her zaman sizlere karşı açık olacağım ve her zaman gerçekleri böyle gözler önüne sereceğim.
Bravo! Bravo!
Ya
Arkadaşlar yanlış anladınız hakikaten
ya. Yapmayın ya. Yapmayın. Yapmayın. Yapmayın ya.
Ya
Ay, yap.
Bunu ödeyeceksin Emre.
Ay ay boncuk'um dur.
Sizlere asla yalan söylemeyeceğim. Tepeden bakmayacağım.
Bu da havaya girdi.
Ee,
Oyun uğruna herkes değişiyor işte.
Derslerin süresi azalacak, teneffüslerin süresi ise artacak. Bravo! Bravo! Kantinde hamburgerleri...
Evet.
Doğruluk mu cesaret mi?
Ee, doğruluk olsun.
Peki o zaman hım. Hoşlandığın kız tipini tarif eder misin?
Tarif etmek mi?
Hı.
Şey, ee, Hülya Avşar gibi mesela.
Ay annem beni ona çok benzetiyor.
Annenin gözleri sağlam mı? <laughs> Hiç belli olmadı sanki.
Evet, söyle bakalım Selim. Senin hoşlandığın kız tipi nasıl?
Bilmem. Hiç düşünmedim. Sanırım beni ruhu daha fazla ilgilendiriyor.
Aman aman biliriz. Öyle dersiniz ama sonra en güzel kız neredeyse onunla çıkarsınız. Bir kere sen boğa burcusun. Güzel kızlara bayılır boğa burçları.
Öyle mi?
Şurada çevir, düşmesin.
Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk.
Söyle bakalım. Aşkın için neye göz alırsın?
Bilmem, şey... Eğer gerçekten aşıksam her şeyi göze alırdım herhalde.
Üf, sıkıldım ben artık bu oyundan, bahçeye çıkıyorum.
Hadi oyun bozar.
Anahtar çocukla tanıştın işte.
Hadi canım.
Boynundaki o kolyeyi gördün mü? Onu bir biçimde çıkartmamız gerekiyor.
Güzeldi. Evet gerçekten çok güzeldi.
Çünkü o kolye varken asla onu götüremeyiz.
Ya gerçekten Ceferdi kazandı.
Kolye onu koruyor.
İzlediniz
Dur bir dakika yer fıstığı.
Kemeri de aldı.
Dur da bir plan yapalım.
Nasıl yukarıdan uçtu ama.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba. Kolyen çok güzelmiş. <laughs> Teşekkür ederim.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Benim rakibim olacağını falan mı sanıyorsun?
Nasıl yani?
Salağa yatma kızım. Selim'e aşık olduğunu biliyorum.
Ben mi? Hiç de değil.
Gözlerin öyle söylemiyor ama.
Hayır ya, biz sadece arkadaşız. Asla böyle bir şey yok.
Aferin. Olmasın da zaten. Boş yere umutlanıp üzülmeni istemem. Çünkü inan bana o da seni sadece arkadaş olarak görüyor.
Bunu sana o mu söyledi?
Evet. Ne o, şaşırdın mı?
Hayır, şey, ben... Yani siz benim hakkımda mı konuştunuz?
Ne oldu? Konuşamaz mıyız? Neyse uzatma. Sadece ümitlenme o kadar.
Merak etme.
Tabii ki de etmiyorum. Çünkü benden çok hoşlandığını biliyorum. Sadece çıkma teklifi etmek için biraz cesaretini toplaması gerekiyor o kadar.
Anladım.
Ha, bu arada ayak altında dolaşma olur mu kül kedisi?
<laughs> Yaşasın! Yaşasın! <laughs> Kurtuldum! <laughs> Kurtuldum! <laughs> Kurtuldum! <laughs> Şeri, biricik aşkım, kurtuldum! <laughs> Ay, kurtuldum, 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 kurtuldum!
Yaşasın!
Kurtuldum!
Enerjimiz geri geldi, yaşasın!
Kurtuldum!
Yaşasın!
Aa, ay bu ne gürültü? Aa, aa, siz hepiniz düzelmişsiniz.
Çak. Evet nineciğim. Senin çocuklar bizi kurtardılar herhalde. Baksana.
Ah çok şükür güzel ya Rabbim.
Oh.
İyi de neden gelmediler o zaman?
Gelirler. Merak etme. Hem gelmeseler de nasılsa tıpatıp benzerleri var.
Hadi oradan şaklaban.
Ya biz burada kalmak istiyoruz.
Evet, böyle yaşamak çok güzel.
Madem her şey düzeldi, siz de doğru oyuncak mahallesine. Şimdi uslu durun, Hakan aşağıda ona göre.
Bez bebek olarak kalması çok saçma. Nana, Nana.
Lina, neden düzelmiyor?
Bilmiyorum canım. Ah. Bilgin, ne yapabiliriz? Oh.
Canlarım benim.
Çocuklar, Nana, Nana, çocuklar bak. Ah, ah, Olamaz.
Ben nasıl düzeleceklerini biliyorum. Kulina gel benimle. İ- İksirin formülü bende var. Bu iksiri ancak sen yapabilirsin.
Ah Bilgin çok bilmiş, sen bir harikasın. Çabuk.
Hadi.
Tamam.
Hadi gidin hadi hadi.
Ağlama, geliyorum.
Ay.
Çocuklar, yalvarırım.
Olamaz.
Hadi oğlum, bu kadar üzülme. Çık biraz uyu artık. Hadi.
Uyuyamam ki, ben burada uzanırım. Hem gelirse haberim olur.
Peki evladım, sana iyi geceler. Nerede kaldı bunlar? Bir aksilik mi çıktı acaba? Aa, çık yukarı çık. Başımızı derde sokma. Hadi yürü. Çık diyorum sana, bak kafana indireceğim tavayı.
Hah, geldiler.
Hadi Kulina çabuk.
Umarım işe yarar.
Ay hadi.
İşe yaramıyor Kulina.
Elimden geleni yaptım Nana. Çok fena, çok üzüldüm.
Bizim için kendilerini feda ettiler. Ben Hakan'a ne derim? Emre, Yağmur, yalvarırım, yalvarırım geri gelin. Yalvarırım geri gelin. Emre, Yağmur, geri gelin. Lütfen, yalvarırım, lütfen. Geri gelin, lütfen.
Ay.
Gördün mü onlara ne yaptığını? Onlar hepimizin hayatını kurtardı. Ama sen onları ne hale getirdin bir bak.
Şeften iksiri almak kolay olmadı.
Gel, gel dök çabuk gel.
Ay hadi.
Neden bir şey olmuyor? İşe yaramıyor mu yoksa?
Sanırım geç kaldık. Üzgünüm.
Üzgün müsün? Demek üzgünsün ha? Git buradan. Git. Git.
Nana şuraya bak. <laughs>
Teşekkürler.
Yaşasın! Yaşasın!
Harika.
Burası da ilköğretim dersliklerimizin olduğu bölüm.
Gerçekten benim zamanımdaki binayla hiç ilgisi kalmamış.
Emre gel gel. Emre gel bak sana ne göstereceğiz.
Aklınca beni mi izliyor bu çocuk? Belki de babası tembih etmiştir. Aman bu yakışıklı aslan gibi adam varken ona mı kaldım ben? Yavrum neden derste değilsin sen?
Öğretmenim sizin için e, bir hediye yapmıştım da e, onu vermek istedim size. Artık beni okuldan atar herhalde.
Ah bu çocuklar ne şekerler değil mi? Aram hepsiyle öyle iyi ki. Nebahat öğretmen diye eteğimin dibinden ayrılmazlar işte böyle. Ver bakayım canım.
<laughs>
Canım benim. Canım benim. Ne kadar da şakacısın.
Kızmadınız mı?
Aşk olsun. E, benim şakadan nasıl hoşlandığımı bilmiyor musun canım? Ay çok güzel bir hediye. <laughs>
İzninizle dersliğe girip ders dinlemek istiyorum.
Ay ne demek? E, buyurun hay hay.
Teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim. <laughs> Pınar! <laughs> Hemen buraya gel.
Buyurun. Aa.
Pardon hocam. Dersinizi dinleyebilir miyim acaba?
Tabii memnun olurum. Buyurun. Evet arkadaşlar. Hep birlikte yazalım. Ne diyorduk? Evet, maddenin üç hali vardır. Katı, sıvı ve gaz. Evet arkadaşlar, maddenin üç hali, dünyanın bin bir türlü hali vardır. Evet, neymiş maddenin üç hali sayalım bakalım. Katı, sıvı, gaz. Evet arkadaşlar, katıya örnek verelim. Buyurun.
Buz.
Hı hı. Sıvıya kim örnek verir?
Su.
Aferin.
Bana bak, Yağmur'un saçını çekip duruyormuşsun. Seninle çok kötü görüşeceğiz ona göre.
Hadi ya, kaç kişiyle görüşeceksin?
Öğretmene söylerim bak.
Söylersin tabii, pis ispiyoncu. Bileğine güveniyorsan gelsene.
Emre, konuşma bakayım.
Aa, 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 saçımı bırak.
Hop hop. Bana bak. Sen çok oluyorsun ama.
Ne diyorsun ya? Sıkma canımı.
Aa, aa, aa. Seni öğretmene söyleyeceğim.
Söyle söyle, bir de kahve söyle. Sen busun oğlum işte, korkak bir tavuksun.
Ben tavuk falan değilim.
Tavuk, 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 tavuk. <laughs> Tavuk, tavuk.
İyi misin Emre?
Ya gördün işte, benimle dalga geçti. Babam bir de öğretmene söyle diyor. Uf.
Ne haber?